Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle e, cam baharatlıklar var bu şekilde. Bunlar iki yüz on milimlik oluyor, sisi oluyor. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle krem renkte olanı var. Evet, burada da meyve desenli çerezlikler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar çilek desenli oluyor. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Ee, ve burada dekoratif çay tabakları var. Şöyle e, fiyatları otuz beş lira. Bir de bunun böyle siyah renkte olanı var. Şu şekilde. Fiyatları otuz beş lira. Dekoratif kaşıklar var. Bunlar da şu şekilde üç farklı renk seçenekleri var. Ee, ve böyle rengarenk e, renkleri var. Altılı olarak her biri satılıyor. Fiyatları yirmi beş lira. Ve Lav markasında o kapaklı saklama kapları var. Fiyatları otuz dokuz lira. Bunlar da şöyle kapak renkleri değişiyor tabii ki. Şu şekilde yeşil olanı da var, pembe ve büyük dikiş kutuları var şu şekilde. Ee, bunlar da şöyle e, her şey içinde arkadaşlar. Mezrosu, makası, iğneleri, şöyle çeşit çeşit iplikleri oluyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Organize var. Ee, onu da göstereyim sizlere. Ee, fiyatları yüz elli dokuz lira. Onu da bakalım. Evet, bunda bu şekilde bir ürün. Fiyatı da dediğim gibi yüz elli lira. Evet, burada da telefon tutucular var arkadaşlar. Ee, dönem başlıklı, fiyatı yetmiş beş lira. Ve burada da sarımsak ezici var. Bunun da fiyatı otuz dokuz lira. Okka'nın e, Arzu markasının şöyle Okka e, kahvesi var. Türk kahve makinesi var pardon. E, fiyatı bin iki yüz doksan lira. Evet, burada da şöyle yirmi iki santim çapında kelepçeli kek kalıbı var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Ve muffin ve baton kek kalıpları da var. Onların da fiyatları yüz elli dokuz lira. Şöyle de bir muffin kek kalıplarını da göstereyim size. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Evet, burada da cam kesme e, tablası yirmi çarpı otuz santim çapında, fiyatı ise bunun yüz otuz dokuz lira. Şöyle arka kısmı, şurası da silikonlu oluyor. Bunun farklı desenleri de var tabii ki şu şekilde. Evet, burada da şöyle kızartma Tenceresi var. Pardon, kızartma tenceresi dedim. Kızartma kevgiri. Ee, bunları da fiyatları elli beş lira. Şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Bunlar da Damla markasının sapları böyle kırmızı, bir de siyah olanı var. Evet, burada da mutfak gereçleri var. Ee, şöyle göstereyim. Merdane var arkadaşlar. Ee, ve burada da şöyle üçlü set spatula, fırça ve e, çırpıcısıyla birlikte fiyatları ise bunların yüz yirmi dokuz lira. E, fiyatları bu şekilde. Ve burada e, çift katlı termos var. Bu da bayağı büyükmüş. üç litrelik, fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira. Evet, bu şekilde bir ürün arkadaşlar, açılmıyor. E, açılmayan ürünleri ben açmıyorum. Şu şekilde kapalı. E, ve şurada da standlı cam yağlık var. Onun da fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Bayağı büyük. Evet, burada da şöyle cam bir vazo var. yirmi sekiz santim çapında. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira, altın simli. Şöyle gayet güzel bir vazoymuş. Evet, burada da e, renkli bambu kapaklı sürahi var. Şu şekilde e, bir litrelik. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle bambu kapaklı, bayağı büyük. Evet, burada da saç kurutma makinesi var. English Home markasının. Şöyle iki bin iki yüz voltluk oluyor. Fiyatları yedi yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da şöyle kızartma tenceresi var. Emaye yirmi iki santim çapında. Şöyle Emsan markasının, gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle cam kapaklı. Şu şekilde de e, gayet güzelmiş. Tenceresi de bu şekilde bayağı derin. yirmi iki santim çapında. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şu şekilde e, Emsan'ın çaydanlığı var. Bu da bayağı güzelmiş. Fiyatı dokuz yüz kırk dokuz lira. Şu şekilde. Evet, burada da şöyle erzak kapları var. Bunlar da bin yedi yüz elli cc çapında. Fiyatı ise otuz dokuz lira. Ve bunun orta boyu var. Bu da bin iki yüz cc çapında. Bunun da fiyatı otuz iki lira. Şu şekilde. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlar. Ve en küçük boyu var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi bir lira. Bu da beş yüz elli cc çapında. Şöyle askılıklar var. Dörtlü olarak satılıyor. Şöyle e, buraları silikonlu oluyor. Fiyatları kırk dokuz lira. Bunların da böyle iki farklı renk seçeneği. Ve burada şöyle göstereyim, bardaklar var. Ee, Su bardakları fiyatları seksen dokuz lira ve burada meşrubat bardakları var. Onların da fiyatları doksan dokuz lira ve çay bardakları var Lav markasının. Onların da fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. E, fiyatları onu da şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten de bunlar çok güzel. Şöyle şekilde bardak, çay bardakları. Şöyle tabağı da bu şekilde arkadaşlar. Ee, çok güzel bir ürün Lav markasının. Şöyle göstereyim. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da Bonera markasının e, pankek tavaları var. Yedi gözlü. Şu anda böyle açamıyorum. Kapalı kutu arkadaşlar. Fiyatı ise dört yüz lira. Ee, ve şöyle dolma kapakları var. Şu şekilde fiyatı kırk dokuz lira. Ve burada meyve figürlü pipetli